Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sevgili dostlar, çok kıymetli takipçilerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Yüce Allah'ın huzuruna yükseldiği gece olan Miraç kandiliniz mübarek olsun. Bu sohbette sizlere İsra ve Miraç gecesi vuku bulan olayları ayet ve hadisler ışığında aktarmak istiyorum. Mevla güzel şeyleri ifade ve istifade ettirsin inşallah. Sevgili dostlar, İsra ve Miraç hadisesi hicretten 18 ay evvel vuku bulmuştur. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 50 yaşındayken o yıl ne mi olmuştu? Biliyorsunuz ilk vahiy 610 yılının Ramazan ayında inmişti ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam peygamberlik görevine başlamıştı. İşte o yıldan beri Mekkeli müşriklerin eza ve cefasına maruz kalan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisini her zaman müşriklere karşı koruyup kollayan amcası Ebu Talip ile sevgili eşi Hazreti Hatice validemiz 3 gün arayla vefat edince Allah Resulü çok üzülmüştü. Bundan dolayı o yıla Hüzün Yılı adı verildi. İşte bu hüzün ve kederden dolayı Cenab-ı Allah kendisini teselli etmek için Habibini huzuruna çağırdı. Bunun üzerine İsra ve Miraç hadisesi vuku buldu. İşte İsra ve Miraç olarak ifade edilen bu ilahi ikram bütün beşeri perdeler kaldırılarak idraklerin ötesinde ve tamamen ilahi ölçülerle gerçekleşen bir lütuftur. Beşeri manada yer ve zaman mefhumu ortadan kalkmış, milyarlarca insan ömrüne sığmayacak kadar uzun bir yolculuk ve sayısız müşahedeler çok kısa bir zaman içerisinde vuku bulmuştur. İsra gece yolculuğu, Miraç ise merdiven veya yükselme anlamlarına gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin ilk ayetinde İsra olayı, Necm suresinin ilk 18 ayetinde ise Miraç olayı anlatılmaktadır. Bu İsra suresinin birinci ayetinde Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ. İnnehu huves-semî'ul basîr.
Bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulu Muhammed'i Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah bütün noksanlıklardan münezzehtir. O gerçekten her şeyi işiten ve her şeyi görendir. Müfessirler Mescid-i Aksa ve etrafının nasıl mübarek olduğu meselesini şu şekilde ifade etmişlerdir. Birincisi, din ve dünya bereketiyle bereketlendirilmiştir orası. Etrafında yeşillikler ve ırmaklar vardır. İkincisi, pek çok peygamber orada yaşamış ve bu sebeple de vahyin iniş mekanı olarak kabul edilmiştir. Bir de İsra hadisesi burada vuku bulduğundan dolayı ayrıca bir bereketli kılınmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o gece Mescid-i Haram'dan, Kabe'den alınarak Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürüldü. Sevgili Peygamberimiz o gece Mescid-i Aksa'da bütün peygamberlere imam olup iki rekat namaz kıldırdı. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre İsra gecesi Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama birinde şarap, diğerinde süt bulunan iki tane kase getirildi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle bir baktıktan sonra süt kasesini tercih etti. Bunun üzerine Cebrail, seni insanın yaratılış gayesine uygun olana yönlendiren Allah'a hamdolsun. Şayet içki dolu bardağı alsaydın ümmetin sapıklığa düşerdi dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böylece bütün ümmetini temsil ediyor ve onların feyiz ve bereket kaynağı oluyordu. Çünkü süt fıtratı, şarap ise dünyeviliği, zevk ve eğlenceyi temsil etmekteydi. Gerçekten Mescid-i Aksa'ya varan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buradan Hazreti Cebrail'in rehberliğinde Refref adlı bir vasıtayla Sidret-i Münteha'ya kadar çıktı. Mescid-i Aksa'da bulunan Mualla taşı da bunun bir delili sayılmaktadır. Rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Refref adlı vasıtaya binmek için bir taşın üzerine basar. Taş Peygamber Efendimizle beraber yükselince Allah Resulü onu durdurur. Böylece taş havada asılı kalır. Bundan dolayı da o taşa mualla taş, yani yükseltilmiş taş adı verilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gece olan olayları mübarek hadislerinde şöyle ifade buyurmaktadır. Ben Kabe'nin hatim kısmında uyku ile uyanıklık arasındaydım. Yanıma merkepten büyük, katırdan küçük beyaz bir hayvan getirildi. Bu Burak'tı.
Ön ayağını gözünün gördüğü en son noktaya koyarak yol alıyordu. Ben onun üzerine bindirilmiştim. Böylece Cebrail aleyhisselam beni götürdü. Dünya semasına kadar geldik. Kapının açılmasını istedi. Gelen kimdir denildi içeriden. Cibril dedi. Beraberindeki kimdir diye soruldu. Cebrail aleyhisselam o Muhammed aleyhisselamdır dedi. İçeriden ona Miraç daveti gönderildi mi diye soruldu. O da evet dedi. Onlar da hep beraber hoş gelmişler. Bu ne güzel bir geliştir dedi ve kapıyı açtılar. Kapıdan geçince orada Hazreti Adem Aleyhisselam'ı gördüm. Bu babanız Adem'dir, ona selam ver denildi. Ben de selam verdim. Selamıma mukabele etti. Sonra bana ey salih evlat hoş geldin, salih peygamber hoş geldin dedi. Sonra Hazreti Cebrail beni yükseltti ve ikinci semaya geldik. Burada Hazreti Yahya ve Hazreti İsa Aleyhisselam ile karşılaştım. Onlar teyze oğullarıydı. Sonra Cebrail beni üçüncü semaya çıkardı. Orada Hazreti Yusuf Aleyhisselam ile karşılaştık. Dördüncü kat semada Hazreti İdris Aleyhisselam ile, beşinci kat semada Harun Aleyhisselam ile, altıncı kat semada ise Hazreti Musa Aleyhisselam ile karşılaştık. O, ey Salih kardeş hoş geldin, Salih peygamber hoş geldin dedi. Ben onu geçince ağladı. Ona niçin ağladığı soruldu. Çünkü benden sonra bir genç peygamber oldu. Onun ümmetinden cennete girecek olanlar benim ümmetimden cennete girecek olanlardan daha çoktur dedi. Sonra Cebrail beni 7. kat semaya çıkardı ve İbrahim Aleyhisselam ile karşılaştık. Cebrail Aleyhisselam bu baban İbrahim'dir, ona selam ver dedi. Ben de selam verdim. O da selamımı mukabele etti. Sonra ey Salih oğlum hoş geldin, ey Salih peygamber hoş geldin dedi. Daha sonra bana ey Muhammed ümmetine benden selam söyle ve onlara cennetin toprağının çok güzel, suyunun çok tatlı, arazisinin son derece geniş ve dümdüz olduğunu bildir. Söyle de cennete çok çok ağaç diksinler. Cennetin ağaçları Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber zikrini çok çok çekmekten ibarettir dedi. Sonra Sidre-i Münteha'ya çıkarıldım. Cebrail aleyhisselam işte bu Sidre-i Münteha yani varılacak son noktadır dedi.
Burada dört nehir vardı. İkisi batını nehir, ikisi zahiri nehirdi. Bunlar nedir ey Cebrail diye sordum. Cebrail aleyhisselam, şu iki batını nehir cennetin iki nehridir. Zahiri olanların biri Nil, diğeri de Fırat'tır. Sidre-i Münteha'da Cebrail aleyhisselam, ey Allah'ın Resulü, buradan öteye yalnız gideceksiniz dedi. Resulullah aleyhisselatü vesselam, niçin ey Cibril diye sordu. O da cevaben, Cenab-ı Hak bana buraya kadar çıkma izni vermiştir. Eğer buradan ileriye bir adım atarsam yanar kül olurum dedi. Peygamber Efendimiz artık sonraki yolculuğuna yalnız devam etti. Yüce Allah'ın huzuruna çıktı. Tabiri caizse bütün kainatın efendisi olarak harem dairesine kabul edildi. Huzuru ilahiyeye girdiği zaman kainatın yaratıcısı olan Yüce Allah'ı selamladı. Bu selamlaşma bizim namazlarımızda okuduğumuz tahiyyat duasıdır. Ettehiyyatü duası Miraç gecesi semaya yükseldikten sonra Cebrail aleyhisselamın bizzat şahit olduğu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allahu Teala ile aralarında perdeler kalkarak gerçekleşen dilek ve temenni sözlerinin dile getiriliş halidir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Allahu Teala'nın huzuruna varınca Cenab-ı Hakk'a hürmetlerini arz etmek üzere Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Dil ile, beden ve mal ile yapılan bütün ibadetler Allah içindir diyerek Allahu Teala'yı selamladı. Yüce Mevlamız Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Ey Peygamber, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi senin üzerine olsun diye mukabelede bulundu. Sevgili dostlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimsenin başkasını düşünemeyeceği bir makamda ümmetini de dahil ederek, yani bizleri de dahil ederek Allahu Teala'nın selamına şu şekilde karşılık verdi. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın bütün salih kullarına olsun dedi. Allahu Teala ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzel konuşmalarına şahit olan Cebrail de bu manzaraya Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed onun kulu ve elçisidir diyerek şahitlik etmiştir. İşte namazlarımızda okuduğumuz tahiyyat duası bunları ifade etmektedir ki zaten tahiyyat kelimesi sözlükte selamlaşma anlamına gelmektedir. Yani buradan anlaşılacağı üzere Ettehiyyatü duası Allahu Teala'nın ve onun en büyük peygamberiyle en büyük meleğinin sözlerinden oluşmaktadır. Sevgili dostlar, Necm suresinin ilk 18 ayeti kerimesinde ifade buyurulduğu gibi sevgili Peygamberimiz zaman ve mekan buğudunu aşarak Yüce Allah'ın huzuruna çıkar, onu görür ve onunla görüşür. Bu ayet-i kerimelerde Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ اَدْنَا. Sonra yaklaştı derken daha da yaklaştı. O kadar ki birleştirilmiş iki yay arası kadar, hatta daha da yakın oldu. فَأَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَا. Böylece Allah kuluna vahyedeceğini vahyetti. مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى. Gözün gördüğünü kalp yalanlamadı. Sevgili dostlar, her ne kadar bazı alimler Peygamber Efendimiz Allahu Teala'yı dünya gözüyle görmedi, ancak perde arkasından görüştü ve kalp gözüyle gördü dese de biz bu ayetlerden anladığımız kadarıyla Peygamber Efendimiz Yüce Allah'ı dünya gözüyle de görmüştür. Üstelik biliyoruz ki cennetin en büyük nimeti Cenab-ı Allah'ın cemalini görmek, yani rü'yetullah'tır. Kaldı ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'yı kalp gözüyle görmek için miraca çıkmaya ihtiyacı yoktu. Onu zaten görüyordu. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben Yüce Rabbimi gördüm buyurmuştur. Bir başka rivayette Peygamber Efendimiz Rabbini gördün mü sorusuna ise bir nur gördüm şeklinde mukabelede bulunmuştur. Tabii ki en doğrusunu Allah bilir. Burada Necm suresinin 10. ayetinde ifade buyurulan vahyin mahiyetinin ne olduğu şu şekilde ifade edilmektedir. Bunlar birisi namaz, ikincisi ümmetinden Allah'a şirk koşmayanların sonunda cennete gireceği müjdesi, üçüncüsü Bakara suresinin son iki ayeti. Sahih-i Müslim'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Miraç'ta üç şey verildi. 5 vakit namaz, Bakara suresinin son iki ayeti ve ümmetinden şirke düşmeyenlere büyük günahlarının affedildiği müjdesi. Miraç'taki en mühim hususlardan biri 5 vakit namazın farz kılınmasıdır. Rivayete göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'nın huzurundan ayrılırken Allah'ım biz insanlar uzak diyarlara gittiğimiz zaman memleketimize, sevdiklerimizin yanına dönerken onlara hediyeler götürürüz. Ben şimdi ümmetime ne hediye götüreyim diye niyazda bulununca Cenab-ı Allah namaz hediyesini lütfetti. Bunun anlamı şuydur.
Peygamber Efendimizin ümmetinden Allah'ın huzuruna yani miraca çıkmak isteyenlere namaz gibi büyük bir lütuf hediye ediliyordu ki müminler hiçbir vasıta olmaksızın namazlarında Yüce Allah'ın huzuruna durarak miraca yükselirler. Bunu ifade babında sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadırlar. Es-salatu mi'racul mümin. Namaz müminin miracıdır. Namaz ilk etapta 50 vakit farz kılınmıştı. Fakat Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönüş yolculuğunda Musa aleyhisselam ile karşılaşınca Hz. Musa, Allahu Teala senin ümmetine ne verdi diye sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 50 vakit namaz diye cevap verdi. Bunun üzerine Hz. Musa, bu senin ümmetine ağır gelir. Dön, azaltması için Allah'a niyazda bulun dedi. Peygamber Efendimiz Musa aleyhisselamın tavsiyeleriyle Cenab-ı Hakk'a müracaat etti ve başlangıçta 50 vakit olarak farz kılınan namaz 5 vakte indirildi. Bununla birlikte Cenab-ı Hak 1'e 10 vererek 5 vakti kılana 50 vaktin ecrini ihsan edeceğini vaat etti. Cenab-ı Hak bu hakikati En'am suresinin 160. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Men câe bil haseneti felehu aşru emthâliha ve men câe bis seyyieti felâ yuczâ illâ mislehâ ve hum lâ yuzlemûn. Kim bir iyilikle gelirse ona getirdiğinin 10 katı sevap vardır. Kim de bir kötülükle gelirse o sadece getirdiğinin dengiyle cezalandırılır. Onlar asla haksızlığa uğratılmazlar. Sevgili dostlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den İsra ve Miraç ile alakalı birçok haber nakledilmiştir. Onlardan birkaçı şöyledir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta bir topluluğa uğradılar ve gördüler ki onların dudakları deve dudağı gibidir. Bir takım vazifeli memurlar da onların dudaklarını kesip ağızlarına taş koyuyorlar. Ey Cibril, bunlar kimlerdir diye sordu. Cebrail aleyhisselam, bunlar yetimlerin mallarını haksızlıkla yiyenlerdir dedi. Sonra Resulullah başka bir topluluğa rastladı. Onlar da bakırdan tırnaklarla yüzlerini ve göğüslerini tırmalıyor, pişmanlıklarını izhar ediyorlardı. Ey Cebrail, bunlar kimlerdir diye sordu. Cebrail aleyhisselam, bunlar gıybet etmek suretiyle insanların etlerini yiyenler ve onların şeref ve namuslarıyla oynayanlardır cevabını verdi. Daha sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada zinakarları leş yiyen bedbahtlar olarak, faiz yiyenleri karınları iyice şişmiş ve şeytan çarpmış rezil bir vaziyette, zina edip çocuklarını öldüren kadınları da bir kısmını göğüslerinden bir kısmını baş aşağı asılı cezalandırılmış bir halde gördü.
Bu sebeple Varlık Nuru Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer benim bildiğimi sizler de bilmiş olsaydınız muhakkak ki pek az güler, çok ağlardınız buyurmuştur. Resulullah bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Miraç gecesinde cennetin kapısı üzerinde şu ibarenin yazılı olduğunu gördüm. Sadaka 10 misliyle, borç vermek ise 18 misliyle mükafatlandırılacaktır. Ben, ey Cebrail, borç verilen şey niçin sadakadan daha üstün oluyor diye sordum. Cebrail ise, çünkü dilenci çoğu kere yanında para olduğu halde sadaka ister. Borç isteyen ise gerçekten ihtiyacı olduğu için talepte bulunur cevabını verdi. Aleyhissalatü vesselam bir diğer hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Miraç esnasında cennetin kapısında durup içeri baktım. Oraya girenler ekseriya fakirleridi. Zenginler de hesap vermek için mapus idiler. Bunlardan cehennemlik olanların ise ateşe atılmaları emredilmişti. Cehennemin kapısında da durdum. Oraya girenlerin de ekserisi kadınlardı. Gerçekten Miraç'ta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sayılamayacak kadar çok deliller görmüştür. Nitekim bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyururlar. O gece göğe yükseltildim. Öyle bir makama çıktım ki orada kalemlerin gıcırtılarını duyuyordum. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir makam ve seviyeye çıkarıldı ki orada kainatın mukadderatını yazan kalemlerin seslerini işitiyor, idrak ötesi hakikatlere muttali oluyordu. Bundan da anlaşılmaktadır ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta mazi, hal ve istikbali iç içe aynı anda yaşamıştır. Peki sevgili dostlar, Miraç'tan sonra neler mi oldu, neler mi yaşandı? Kainatın sürur kaynağı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç hadisesini Kureyş müşriklerine haber vereceği zaman, ey Cebrail, kavmim beni tasdik etmez dedi. Cebrail aleyhisselam, Ebu Bekir seni tasdik eder, o sıddıktır dedi. Müşrikler Miraç hadisesini duyduklarında derhal yalanlamaya koyuldular. Ortalığa bir dedikodu hakim oldu. Bunu fırsat bilerek müminleri de vesveselerle imanlarından caydırmak istediler. Hatta Hazreti Ebubekir'e bile gittiler. Ancak o Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan derin bir iman sadakatinin şevki içinde o ne söylüyorsa doğrudur. Çünkü onun yalan söylemesine imkan ve ihtimal yoktur. Ben onun her getirdiğine peşinen inanırım dedi. Müşrikler, yani sen onu tasdik ediyor musun? Bir gecede Beytül Makdis'e yani Kudüs'e gidip geldiğine inanıyor musun dediler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, evet, bunda şaşılacak ne var? Vallahi o bana gece veya gündüzün herhangi bir vaktinde kendisine Allah'tan haber geldiğini söylüyor da ben yine onu tasdik ediyorum dedi. Daha sonra Ebu Bekir radıyallahu anh o sırada Kabe'de bulunan Peygamber Efendimizin yanına gitti.
Olayları bizzat onun mübarek ağzından dinledi ve sadakte, doğru söyledin ya Resulallah dedi ve onu tasdik etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun bu tasdikinden gayet memnun kalarak cihanı aydınlatan tebessümüyle Hazreti Ebu Bekir'e, ya Ebu Bekir, sen artık Sıddık'sın buyurdu. İşte o günden sonra Ebu Bekir radıyallahu anh Sıddık lakabıyla meşhur oldu. Ashab-ı kiram efendilerimiz de Ebu Bekir radıyallahu anh gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i tasdik ettiler. Müminleri kandıramayan müşrikler bu defa Peygamber Efendimizin huzuruna çıkarak akıllarınca onu imtihan etmeye kalktılar. Beyt-i Makdis'i, Kudüs'ü sordular. Mescid-i Aksa'yı sordular. Cenab-ı Hak Mescid-i Aksa'yı, Beyt-i Makdis'i Resulü'nün gözlerinin önüne getirdi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam da sorulan sorulara Beyt-i Makdis'i seyrederek cevap verdi. Müşrikler bu defa yoldaki bir kervandan ve o kervandaki bazı hususiyetlerden sordular. Ey Muhammed, sen bize bizim için Beytül Makdis'ten daha önemli olan kervanımızdan haber ver dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, şu vadide filan oğullarının kafilesine rastladım. Onları bir hayvanın gizli sesi ürkütmüş, bir develeri kaçmıştı. Ben kaçan develerin yerini onlara gösterdim buyurdu. Daha sonra şöyle devam etti. Dacnan mevkiine geldiğimde filan oğullarının kervanına rastladım. İnsanlar uyuyorlardı. İçinde su bulunan bir kapları vardı. Onun üzerine bir şey örtmüşlerdi. Örtüsünü açtım ve içindeki suyu içtim. Sonra üzerini yine eskisi gibi kapattım. Onların kafilesi şimdi Beyza'dan, yani Tenim yokuşundan iniyordur. Kafilenin önünde boz erkek bir deve, devenin üzerinde ise birisi siyah, birisi de alaca iki çuval vardır. Aldıkları cevaplarla şaşkına dönen müşrikler, Lat ve Uzza'ya yemin olsun ki işte bu tam bir işarettir dediler. Belki son söylediği doğru çıkmaz düşüncesiyle Tenim yokuşuna doğru koşmaya başladılar. Kervanı gözlemeye başladılar. Kervan görününce, vallahi işte kervan geliyor, boz deveyi de en öne sürmüşler dediler. İlk karşılaştıkları deve kendilerine tarif edildiği gibiydi. Kafileye su kabını sordular. Onlar da kabı dolu olarak bıraktıklarını, üzerini örttüklerini, fakat sonradan örtüsünü açtıkları zaman içinde su bulamadıklarını söylediler. Allah Resulü'nün bu su içmesi meselesi aynı zamanda miracın hem bedenen hem de ruhen birlikte tahakkuk ettiğine delalet eden hususlardan biridir.
Sevgili dostlar, Kureyş müşrikleri diğer kafilelere de soracaklarını sordular. Onlar doğrudur. Onun bahsetmiş olduğu gibi vadide bir sesle irkildik ve bir devemiz de kaçtı. Bir kimse bizi devemizi çağırıyordu. Deveyi onun çağırdığı yerde bulduk ve yakaladık dediler. Hatta bazıları bu sesin sahibini de tanımışlar ve bu Muhammed'in sesi demişlerdi. Kureyş müşrikleri kervanlarındaki develerin ve çobanların sayısına varıncaya kadar sormadık bir şey bırakmadılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hepsinin doğru cevabını verdi. Çünkü kervan da o an tıpkı Mescid-i Aksa gibi Resulullah'ın gözlerinin önüne getirilmişti. Lakin kalpleri kilitli olanlar inatlarında devam ederek bu apaçık bir sihirdir dediler. Sevgili dostlar, ayet ve hadislerden de anlaşıldığı gibi İsra ve Miraç hadisesi zaman ve mekan üstü büyük bir mucizedir. Yüce Allah'ın kudretini anlayamayanlar bu büyük mucizenin de vuku bulduğuna inanamamaktadırlar. Fakat biz müminler inanıyoruz ki Allah her şeye kadirdir. Sevgili dostlar, bu gece neler mi yapalım? Beş vakit namazın bu gece farz kılındığının şuuruna vararak kaza ve nafile namazlar kılalım. Hatta beş vakit namaz konusunda ihmallerimiz varsa bu geceyi bir fırsat olarak değerlendirip tövbe edelim ve namazlarımızı aksatmayacağımıza dair Yüce Allah'a söz verelim. Yüce Mevla'nın hediyesi olan namazımızı miraca, yani Rabbimizin huzuruna durmuş gibi eda etmeye çalışalım. Bu gece imanımızı tazelemek için çokça kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid okuyalım. Geçmiş günahlarımıza içtenlikle tövbe edelim. Sadakatimizi bozmayacağımıza dair Mevla'ya söz verelim. Kur'an-ı Kerim okuyarak geçmişlerimizin ve yaşadığımız şu depremde şehit olan kardeşlerimizin ruhuna bağışlayalım. Yaralı kardeşlerimizin şifası için, yakınlarına ve milletimize sabır vermesi için Mevla'ya dua ve niyazda bulunalım. Sevgili dostlar, inanıyorum ki bu gecenin depremden hemen sonra gelmesi tesadüf değil bir tevafuktur. Nasıl ki hüzün yılında eşini ve amcasını kaybeden Peygamber Efendimiz'i Cenab-ı Allah miracıyla teselli etmiş ve onun hüznünü sevince çevirmiş. Bu mübarek gece vesilesiyle dua ve niyazlarımızın da kabulüyle inşallah Yüce Mevlamız tüm acılarımızı dindirir, yurdumuzu, yuvamızı, mukaddesatımızı, memleket ve milletimizi her türlü afet ve beladan muhafaza eder. Bu vesileyle Miraç gecenizi tebrik eder. Bu mübarek gecenin gerçek miracımıza vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Allah'ın rahmeti, bereketi, selam ve afiyeti üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.